Aynı heyecanı sizlerin yaşadığı, şu andaki yaşadığı heyecanı geçmişte bizler de yaşadık. Ben de beden eğitimciyim, ben de sporcuyum. Geçmişte spor yaptık. Şu anda da akademisyen olarak ve federasyon başkanı olarak devam ediyoruz.
Şu anda sizlerin de dahil olduğu her yıl geleneksel olarak yapmış olduğumuz Kiraz Kültür ve Spor Festivali kapsamında sadece Kiraz Festivali ile ilgili e, spor müsabakaları kısmını icra edebildik. Olanda hayır vardır. Bu zor günlerde, bu sıkıntılı süreçlerde de en azından gençlerimiz moral motivasyon anlamında hem de e, kendilerini dinamik hissedip e, hayata daha bir bağlı olabilmeleri için de bu organizasyonlara bizler de katkı verdik, destek verdik, e, katkı sundular. Aslında alkış gençlere, değil mi gençler?